Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir yorumla karşınızdayım. Sizler için açılımı yaptım sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Evet arkadaşlar. Şimdi bu hafta tabii ilginç bir hafta ve bugün 9 09 09 2025, yani bir 9-9 kapısının, yani artık başka bir enerji alanının açılması günü. Şimdi sevgili teraziler, bugün tabii ilginç bir hafta geçtiğimiz bir dolunay vardı bildiğiniz gibi. Ve bu dolunayda umarım herkes güzel bir dilek dilemiştir diye düşünüyorum. Şimdi sevgili teraziler, çok yolunuz var arkadaşlar. Yani çok fazla seçeneğiniz olacak bu dönemde. Özellikle kariyerle ilgili şunu söyleyebilirim. Ani bir değişim, başka yerden başka bir yere geçme. Yani böyle bir değişim sürecinde olacaksınız sevgili teraziler. Bakın ilk arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hem yolunuz var burada, aynı zamanda bir F harfi çıkmış. Evet, bir F harfi var. Bir de yengeç sembolü var burada. Evet, bir yengeç sembolü var. Böyle birisiyle bir yola gideceksiniz ya da bir iş durumum var. Bu kişiyle ilgili bir iş durumunuz olabilir. Yani çalıştığınız ya da çalışacağınız kişinin burcu yengeç de olabilir ya da yükselen de yengeç olabilir. Yollarınız açık sevgili teraziler. Bakın hiçbir şeyden vazgeçmemişsiniz. Terazilerde tabii böyle bir şey azimi vardır yani. Böyle bir karizmaları var daha doğrusu. Şimdi tabii bu farklı farklı terazilerin seçimleri, yani birçok yönden yolunuz açık olacak arkadaşlar. Fakat burada bir koç sembolü var. Bir tane yolun olduğu yerde, yani gideceğiniz bir yerde bir koç burcuyla mı tanışacaksınız bilmiyorum. Öyle bir şey olabilir arkadaşlar. Ama bir koç sembolü var. Bu arada tam şöyle söyleyebilirim. Bir tane de uçak çıkmış. Bir yere bir uçak yolculuğunuz olabilir. Yani bir yurt dışına gidebilirsiniz, gezebilirsiniz ya da yurt dışından birisi de gelebilir aynı zamanda misafir olarak ya da beklediğiniz biri varsa. Şimdi sevgili teraziler, bunun haricinde bir oğlak sembolü de çıkmış. Şimdi oğlak burcu burada bir hem kuş da çıkmış. Onun olduğu yerde öyle sanki bir yere konmuş böyle 3-4 tane böyle kuş çıkmış. Siz hem böyle bir haber falan bekliyorsanız bir şeyle ilgili, bakın bunların haberi de gelebilir arkadaşlar. Ne bileyim, kimisi işle ilgili olabilir, kimisi ilişkilerinizle ilgili olabilir ya da başka meselelerle ilgili bunların haberleri gelebilir. Böyle kuşlar bir yere konmuş ama kuşlar böyle toplu halde size bir haber gelecek, yani birden fazla.
Burada oğlak sembolüyle ilgili bir şey olabilir. Yani oğlak burcundan birisiyle ilgili belki bir küslüğünüz ya da bir şeyliğiniz varsa bu kişiyle yani buzlar eriyebilir. Ama belki eski samimiyetiniz de olmayabilir bu kişiyle. Artık süreç nasıl ilerleyecek siz de bir düşünün bakalım, bir değerlendirin sevgili teraziler. Bunun haricinde bir yılan çıkmış burada sevgili arkadaşlar. Bir şeyi öğreneceksiniz gizli. Fakat bu öğrendiğiniz şeyden sonra siz birilerine tavır alabilirsiniz bir konuda. Çünkü siz kendinizi kimseye kullandırtmak için gelmediniz. Hani sizi kullanmaya çalışanlara da bir cevap olmuş olacak bu. Hani birileri bir yanlış yapıyor ve bu yanlışı daha doğrusu siz de bunu göreceksiniz yani. Ve bunu o kişilerin yüzüne vuracaksınız sevgili teraziler. Yani sizle darılmak isteyen darılır. Ama bence birilerine bir şey söylemek, gerçeği söylemek daha doğrusu ve birilerinin hatasını aslında söylemek ve yüzüne vurmak bence doğru bir hareket diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama bazı insanlar tabii bunları anlamıyorlar. Şimdi eğer ki çevrenizde arkadaşlarınız bunlarla ilgili şeyler varsa ben şunu söyleyeyim. Bu sevgili teraziler, yani ikizler burcu da olabilir bu. O aslan da olabilir. Yani bu iki burçtan bir tanesi. Burada bir de aslan kuyruğu çıkmış. Bakın bu aslan dedik ya, aslan kuyruğu var burada. Hani aslan kuyruğuna çok benziyor. Yani aslan burcu diyebiliriz bu kişiye. Şimdi aslan burçları biraz bu anlamda dik kafalıdır. O yüzden hani sadece biraz benim şeyim olsun, biraz liderlik şeyleri olduğu için hani biraz da kendini daha fazla ön plana çıkarma. Hani herkes benim dediğimi yapsın. Herkesin istediği benim gibi şey olsun. Yani tabii öyle bir dünya yok. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Tabii bazı insanlara da bunun şeyini vermeniz gerekiyor, cevabını. Burada bir adağınız var. Bu adağınızı vermediyseniz hala arkadaşlar bence bunu böyle ufak çaplı bir şey de verebilirsiniz. Yani birine bir yardım olarak bunu size geri dönüşü olabilir. Evet, burada göz çok var. Şimdi bu sevgili teraziler, tabii kötü enerji diyorum artık, o şeyin ismini çok anmak da istemiyorum öyle.
Yani kötü enerjileri yok etmek için yapacağınız tabii duaları yapacaksınız, ritüelleri yapacaksınız. Önemlisi dualar. Nas felak okunacak arkadaşlar. Her gün bunları düzenli okumanız gerekiyor. Kendinizi kötü hissettiniz. Bakın böyle işleriniz ters mi gidiyor? Bir şey mi oluyor? Yani kendinizi kötü hissettiğiniz zamanlarda, hissetmediğiniz zamanlarda da okuyun. Yani sadece insanın başı sıkıştığı zaman bazı şeyleri yapmasın yani diye düşünüyorum. Bunları bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada bir uzun boylu birisi var. Karşısında da bir kadın var. Sanki böyle birisiyle bir konuyu konuşacaksınız siz sevgili teraziler. Ama bu kişi kendinden çok emin gibi duruyor. Yani sembol olarak öyle görünüyor şu an. Yani biraz da böyle şey olabilir bu kişi. Yani egosu biraz yüksek birisi olabilir. Burada bir kurdele çıkmış. Evet, burada bir kurdele, bir de sonsuzluk işareti var. Bakın bu kurdele bir başarıdır. Yani bir şeyin yeni bir dönemidir. Sonsuzluk işareti ya bir işte çok uzun süreli kalacaksınız ya da bir ilişkiniz çok uzun süreli de olabilir. Arkadaşlar her iki ihtimalle geçerli. Yani bu uzun soluklu bir şey olabilir. Sonsuzluk sembolünün yorumu böyledir. Burada tam şöyle söyleyeyim. Tam sonsuzluk sembolünün olduğu yerde de bir S harfi çıkmış. Yani ya da bu isimden birisiyle de çok uzun süreli bir şeyiniz olabilir. Yapacağınız bir belki ilişki olabilir. Ne bileyim arkadaşlar, başka bir şey. İşinizle alakalı olabilir. Ama uzun soluklu bir şey görünüyor. Yarım ay çıkmış burada. Şimdi bu yarım ayın genelde bu nedense iki şeydir yorumdur çıktı bu. Yarım ay tabii tamamlanmamış bazı meseleler de olabilir. Üzerinde durduğunuz, hala bitiremediğiniz bazı şeyler varsa bunları da bence bitirmeyi arkadaşlar. Yani bakın bu bir hedefiniz olabilir. Yani yapacağınız bu sene belki bir hedefiniz vardı, onu yapamadınız ama bunları bence yapmaya biraz daha kendinizi arkadaşlar zorlayın. O yüzden hedefler hayatımızda olmalı. İnsanın hayatında hedef yoksa yani rotasız kaptana benzer bir amacınız olacak yani. Hayata geliş amacınız nedir? İlk önce onu sorgulamalısınız. Yani niçin varsınız bu hayatta? Yani ne yapmak için geldiniz? Bence bunu biraz felsefeye gireceğiz ama biraz daha sorgulamanız gerekiyor bu anlamda.
Bir diğer konu tabii sağlık konuları da önemli. Gerekli bazı sağlıkla ilgili şeylerinizi ihmal etmeyin sevgili teraziler. Biraz ayın döngülerinden midir bilemiyorum. Tabii biraz bundan da kaynaklı olabilir. Bazı şeyleri önceden bilmeniz sizin için iyi. Yani sağlıkla ilgili bir şeyiniz varsa bunu önceden bilmeniz sizin yararınıza olur. En azından bununla ilgili bazı şeylerin önlemini almış olursunuz. Bunları da ihmal etmeyin tabii. Bu çok önemli çünkü sağlık konusu. Yani aydınlık bir döneme çıkıyor sevgili teraziler. Bakın ben geçmiş dönemlerde de hep söylüyorum. Bazıları yorum yazıyorlar. O kadar söylüyorsunuz, söylüyorsunuz. Çıkan bir şey yok. Kimileri de yazıyor işte ya hani ne anlatıyorsunuz falan bilmem ne. Arkadaşlar ben burada yorum yapıyorum. Yani siz dinlersiniz dinlemezsiniz. Orası ayrı mesele. Tabii dinlemeyene de beğenmeyene de ayrı saygım var. Herkes beğenmek zorunda değil. Yani ben burada kendimce sadece yorum yapıyorum. Kendi araştırmamla, kendi astrolojik araştırdığım şeyleri size aktarmaya çalışıyorum her hafta. Yani kanalın da zaten konsepti bu şekilde. Bunu da burada söylemiş olayım. Ve tabii yorumlarda gördüğüm şu hala kötü giden şeyler var. Bakın bu arkadaşlar sizin bakış açınızla da alakalı bir şey. Bir şeylerin kötü gitmesinin nedeni vardır. Bunun altında yatan nedenler kişinin kendisiyle alakalı yani. Bu yani dünya sizin etrafınızda dörtte dönse, tamam mı? Siz gene hala aynı yerdeyseniz bunun için kendinizi sorgulamalısınız bence diye düşünüyorum. Yani hala böyle insanlar var. O yüzden bazı şeylere sabır göstermek lazım. Şimdi bunun haricinde sevgili teraziler, para konularına gelecek olursam, para durumlarınız güzel. Yani bu dönemde teraziler güzel bir yerlere yatırım yapabilirler. Paralarını geçtiğimiz dönemde iyi kazandıklarını düşünüyorum. Özellikle geçtiğimiz Ağustos ve Temmuz süreci teraziler için bence çok iyi bir dönemdi diye düşünüyorum. Ben çevremdeki arkadaşlarımdan biliyorum arkadaşlar. Kimileri için kötü geçebilir. Kimileri belki aldığı parayı bir yere yatırabilir, borç ödeyebilir. Tabii bunlar olacak arkadaşlar yani. Bir şeyleri yapmak istiyorsanız tabii yani biraz elinizi taşın altına koyacaksınız yani. Bir diğer tabii konu bu dönemde artık teraziler, şöyle söyleyeyim, bu ayın özellikle şimdi bugün 9 arkadaşlar, bu 9-9 kapısında da mümkün mertebe benim kanalda verdiğim şeylerden, uygulamalardan yapabilirsiniz. 555 tekniği, yani <clears throat> 369 tekniği, işte size verdiğim bir su, tuz, sirke ritüeli var 21 günlük. Bunu yapabilirsiniz mesela. Dün de zaten vermiştim. Onu da bugün gene yapabilirsiniz onu. Kanalda geçen gün yazmıştım. Hani sizler için bir kallayda yapılabilecek bir ritüel. Bunu bugün de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani Bugün de yaparsanız sizin için iyi olur. Ve tabii bunları yapmanız yani bir nebzede bir hani bunlar enerji çalışmaları. Tabii kimileri buna inanır inanmaz, orası ayrı mesele. Orasına bir şey diyemem. Ama tek söylediğim şu. Siz bence bunları bir deneyin arkadaşlar. Ne diyeceğimi anlarsınız sonraki süreçlerde. Evet sevgili teraziler. Parasal konularda da dediğim gibi güzel gene fırsatlarınız olacak. Ama teraziler artık şöyle bir inzivaya çekilecek. Çok yoruldular çünkü bu yaz boyunca kimileri belki ilişkileriyle ilgili yoruldu. Kimileri belki çok yoğun iş şeyinden yoruldu. Artık biraz şeye çekilme zamanı. Yani biraz bir dinlenme sürecine gireceksiniz. Şimdi tabağımıza bir bakalım sevgili teraziler. Dileğinizi tutun bakalım. Benim güzel enerjilerim güzel terazilere gitsin şimdiden. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi evet burada bir kılıç sembolü var. Bir kılıç sembolü görüyorum. Evet, bir boğa sembolü de çıkmış burada. Boğa burcundan birisiyle de bir tanışma durumunuz olabilir. Fare çıkmış bu arada. Kocaman bir fare. Ve bu arkadaşlar bir şeyi, gizli bir şeyi öğrenebilirsiniz. Gizli bir şey çıkabilir ortaya. Bu arada boğa burcunun isminin içerisinde S ya da U harfi olabilir. Terazi sembolü de var burada bu arada. Terazi burcuyla da belki tanışma durumunuz olabilir. Bir yerlerden beklediğiniz paralar da gelebilir bu arada. Ufak tefek bazı yaptığınız şeyler varsa, girişimler, bunlarla ilgili paralar da gelebilir. Özellikle eğitimle ilgili çok yoğun olacağınız bir dönem olabilir sevgili teraziler. Bu anlamda bir başarınız çıkabilir ortaya. Yani böyle kimileri bir buluş gibi bir şey, hani bunu aslında Kova burcu için geçerli diyeceğim ama hani terazilerde de böyle bir şey var. Teraziler bu dönemde böyle bazı ilginç şeylerle de karşılaşabilirsiniz yani. Evet sevgili arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka da bir şey göremiyorum. Bakmayın tabağın öyle göründüğüne, çok şey görünüyormuş gibi görünüyor. Ama ben sadece size belli başlı şeyleri yorumlamaya çalıştım. Benim göremediklerimi siz de söyleyebilirsiniz yorumlarda. Teşekkür ediyorum şimdiden izlediğiniz ve yeni yorumu dinlediğiniz için. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle. Bu arada şu hatırlatmayı da yapacağım. Videolar günden olmadı. 2 tane geliyordu. Şimdi biraz yoğunluk olduğu için arkadaşlar kendi ayrı işimle ilgili. O yüzden yorumları sadece tek tek yapabiliyorum. O yüzden sizden de tabii anlayışınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.